E, ülkemizde yapılmakta olan. Ancak zarar vermeyeceğinin ve hastayı kurtaracağının mutlak olarak öngörülmesi halinde yapılabilir diyor. Bu yirmi yedinci madde. Yani buna garanti verilebiliyor mu? Hayır. Zarar görür müsün soruyorsun. Hayır, sen rıza formuna imzanı atacaksın. Tüm sorumluluk bende. Bunun üzerine ben ilgili aşı firmasının Almanya'daki merkezine mail attım. Dedim ki ben doktorum, aşılanmamız gerekiyor ama ben aşılar hakkında güvenlik sertifikaları, ruhsatları, lisansları ve acil kullanım onaylarıyla ilgili bilgi almak istiyorum dedim. Sağ olsunlar üç gün sonra bana yine İngilizce gönderdim. İngilizce cevap verildi. Deniyor ki Türkiye'de ruhsatı, izini ve acil kullanım onayı yoktur. Bu ne demektir? Bunu tavsiye eden, buna zorlayan, bunu genelgelerle dar bir tünele sokmaya çalışan insanların hiçbir sorumluluğu yok. Firma baştan kabul etti zaten. Benim sorumluluğum yoktur. Ancak bunu kabul ederseniz ben size aşı gönderirim dedi. Üstün de sorumluluğu yok. Vatandaş sorumlu, imzayı attı. Arada bir de kim var? Ben yıllarca mahkemelerde devlet e, adına kamu tanıklığı ve bilirkişilik yaptım kendi mesleğimde. Uygulayan sağlık personeli mahkemeye gidecek. Maalesef. Çünkü acil kullanım onayı da yok. Sen niye yaptın bunu diyecekler. Ha genelgeyi yazan falan artık oraları bilemem. Ondan sonrası hukukçuların işi. Ben yalnızca hasta hakları yönetmeliğini burada yorumlamaya çalışıyorum. Madde yirmi sekiz. Hukuka ve ahlaka ay- aykırı olarak alınan rıza hükümsüzdür. Bakın, hukuka ve ahlaka aykırı olarak alınan rıza hükümsüzdür.